Evet. Abi ya.
İşte bunlarla uğraşıyor. Öyle kolay kolay ölmem. Öyle kolay kolay ölmem. Ultim hazır.
Cross'un
Zavallının teki. Hızlı bittiği için şu. Hayatım boşa gitmeyecek.
Savunucular kazandı.
Cimbom.
Onlardan da
Elinize sağlık.
Yarrak.
Plat vs Plat hocam.
Kanka bence bak. Bence OP devam etmeyelim ya.
İlk iki el OP atalım o zaman. İlk iki el.
Tamam. O zaman 2-0 öndeyim say.
Adam <laughs> yemedi.
Birader bak. Oradan en fazla iki kere öyle senin yaptığın yapılır, tamam mı?
hayatları ne anlam.
Hayır, görmedin sandım da tekrar yaptım.
Bari
Birader karşındaki plat. Bronz değil, demir değil, senin elon değil.
Yalnız senin karşındaki de Plat. Yani bunu ben...
Senin gibi gümüş değilim yani.
Allah Allah.
yüzleri kızarsın.
Ya size ben çok yüz verdim ya.
Tüh.
Ne görecekler ki? Ultim hazır değil. Ne görecekler ki?
Oğlum çok bekliyorsun amına koyayım.
<laughs> Kanka mesela bak ikinci körü attın ya. Orada ben sola doğru geçtim.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Kör beni etkilemesin diye. Çıkıp direkt vurabilirdim.
Okey. Yerimi değiştiriyorum. Orada çok avantajın var çünkü.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Ben o yüzden dedim hani bu harita olmasın dedim.
Başlatıyorum.
Kaçın.
Bak nasıl CTRL'e basıyor. Aynı bronzlar amına koyayım.
<laughs> Oğlum şu an taşak geçiyorum lan.
Aynı bronz eli ya.
Hazır mısın?
Ya kesin arkama geldi am.
Vay, sen orada mıydın Cimbom? Sen orada mıydın?
Hızlı bittiği için şu.
Vandal'a geçiyor muyuz?
Geçelim Vandal'ım.
Vandal'da o kadar iddialı değilim, tamam mı?
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
O yüzden kendine güvenebilirsin.
Kendime güvenmek mi? <laughs> Ben her daim kendime güvenirim. Hazır mısın?
Yüzleri kızarsın.
Gel bakalım.
Gözlerini kapatalım.
Nice. Güzeldi. Sabit kaldım. Çok sabit kaldım.
Eyvallah.
Gözlerini kapatalım.
Bak one tap'i kes.
Ya nasıl lan?
One tap olmadı.
İlk önce ben sıktım.
87 can.
Düşmanınla göz göze gel.
Nasıl ya?
Daha
Kal,
En son
iyi nişan alırsın.
kal,
attığım kafa gitti. İlk önce ben sıktım.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
kalkan aldın mı?
Aldım.
Allah Allah. Ne bileyim ya, klasik işte gümüş vuruşu.
<laughs> Ya seni sikerim çocuk.
<laughs>
Ne görecekler ki? Ultim hazır. Hepsi gitti.
İyisin iyi. Bak nasıl da gaza geldi götü kalktı hemen.
Ama ben doymadım.
Amına koyduğum seni. Gümüş demek ha?
Ölümü sevmemişsin.
Gümüş.
Öyle.
Merak etme.
Okey.
Kanka ben fikrimde hala aynıyım yani.
İnsan Ne görecekler ki?
Nice. Güzeldi.
Alo. Aleyküm selam. Nasılsın kardeşim?
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Sesin kesildi.
Ya uzaktan ya ben bir kör oluyorum.
Hayatları ne anlamsız.
Sonrası gelmiyor yani. Nedense.
Bari bana versinler.
Kanka cross'la alakalı.
Evet canım.
Biliyorum da. Ya bu cross da vurduruyor ama ya.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Bakma şu an elim soğukta.
Ankara'da yemeğe gelirsin.
Hazır mısın?
Yemek yeriz. Otur
Gel bakalım.
Yarın.
Ne görecekler ki?
Yani söz vermeyeyim de yarın. Yarın gelirsin.
Ah!
Ne? <laughs> Okey. Güzeldi.
Hayat.
Ben şu an senin gibi oynuyorum. Kendi oynayışım değil.
Yemek falan.
Vallahi orasını bilmem. İster kendi oyunu işin olsun ister olmasın.
<laughs>
Titriyecekler kör ahmaklar.
Ya
Bak kendi oynayışım bu kanka.
direkt köre odaklanıyorsun bak.
Alo.
Direkt köre odaklanıyorsun.
Onlar birer pil.
Özür dilerim.
Bu benim şarjım azaldı.
Öyle olacak zaten. Ne yapayım başka?
Okey.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Gerçekten eline sağlık. Yani Plat Ligi'nin hakkını veriyorsun şu an.
Arayı açmayalım mı? Saat 11'de çıkacağım diyorum.
Eyvallah.
Müsaitsen.
Ya kanka aslında şu rankları beraber yükselebilsek beni direkt şeyden başlattı bak derecesiz maçta.
Son Mesela.
Altın 3'ten başlattı.
Yemek
Artı maçı kazandık diye 73 KP mi ne oldum altın 3'te.
Bu senin için kardeşim.
Evet.
Dedik bir el daha atalım. Attık öyle plat oldum.
Yani şimdi müsait değilim dedim ya. Yarın yarından sonra.
Ama
Ah! Öyle kolay kolay ölmem.
öldün diye bıraktım ya.
Fark ettim.
Zafer hayattır.
Gözlerini kapatalım. Ucuzcu.
Nice, güzel. 34 mü? Body gitmiş.
Ne çekiyoruz sen onu söyle.
Operatör. Yine aynı. İki el operatör. 3 el vandal. Kalan iki elde zaten.
Hmm.
Şerif. İki el mi kalıyordu?
Tamam.
Ha,
Öyle herhalde.
Matematiğim bitti amına koyayım. Sorgulama.
Kanka şu an hepsini ben alırsam 5 el
Hadlerini aşıyorlar.
bilmiyorum kanka, kız mı erkek mi onu da bilmiyorum.
var.
Ha.
Zavallının tekisin.
Abi ya. Bak. <laughs> Ananı sikeyim kalbim sıkışıyor.
Bir derin nefes alın.
Olur öyle.
İşte bunlarla uğraşın.
Of oğlum kalbim çok kötü ya.
Ne diyorsun?
Devam devam.
Emin misin? Nice.
Titreyin. Kaçın.
Doğru yönden
Bir dakika lan.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Nerede kanka? Sana da atayım.
Bu senin için kardeşim. Ah!
Eğim kaydı.
Ah! Ah! Öyle kolay kolay ölmem.
Nasıl yapıyorsun?
Devam hocam, devam.
Acımak yok. Ah! Ah! Öyle kolay kolay ölmem. Ultim hazır.
Cross'umdan kaynaklı birkaç defa sıkıyorum. Yani tekte one tap atamıyorum.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Cross'umdan kaynaklı bildiğim için şu anda bir sorun yok. Ya aslında uzaktan da şey atarım da benim monitörden kaynaklı bir yerde.
Titreyin. Kaçın.
Sakin amına koyayım. <laughs> Yavşak. Daha çok net görmüyorum.
Bu senin için kardeşim.
Hani kafayı hizalamam biraz zor oluyor. Baksana.
Kanka
Yakın gel.
geleyim.
Oğlum sola niye geçtin amına koyayım?
<laughs>
Sağa geçsene. Orada bekliyorum ben seni. Bak mesela.
Ah! Zavallının tekisin. Yüzleri kızarsın.
Okey sayıyorum abi, okey. 10'a 12 şu an.
Ah! Hızlı bittiği için şükret. İyi nişan alırsın.
Yoksa Plat vs Plat berabere mi bitiyor?
Bakacağız.
Zafer hayattır. Korkma.
10 onun amı.
Hayatın boşa gitmeyecek. Taraf değiştiriliyor.
Benim elom neydi kanka, hatırlıyor musun?
Uzatma. Şehrimin bana ihtiyacı var.
Ya siktir git.
Zaten fazla uzak kaldım.
Kalbim sıkışmasa amına koyayım alacağım.
<laughs> Ya
Bu işi çabuk bitirelim.
Çatır çutur sikerdim seni.
Allah Allah.
Acımak yok. Gözlerini kapatalım.
CTR'de bozar dedim eğimi de bozmadı.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor. Son sayı. Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor. Zafer hayattır. İşte bunlarla uğraşıyorum. Train, kaçın. Ne görecekler ki? Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Yani bu kadar avans yeterli diye düşünüyorum.
Acımak yok.
Oğlum dur lan başlatma mı?
Tam çıkacağın zaman haber var.
Tamam geldim.
Savunucular kazandı.
Cimbom.